<laughs> Arkadaşlar 9. bölümden kalma bu yer. Evet. evet. En bulmuşlardı. Evet. Ondan sonra ben onlar, ben ondan sonra ben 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 Sen de git sen de. Olamaz budaymış. bu daymış. Bu 10. bölüm. <laughs> Arkadaşlar yardım edin dövüşüyorlar. <gülüyor> dövüşüyorlar. Dövüşüyorlar. <laughs> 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 well. Ah. <coughs> ah. We'll you cut huh? <coughs> oh